Havacılık Lisesi Ödülü. YESEVİ Havacılık Lisesi.
Aviation High School of the Year Award, YESEVİ Aviation High School.
Hoş geldiniz.
Kıymetli hazırun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. YESEVİ Havacılık Lisesi genç kardeşlerinizin hepinize selamı var. Aramıza da onlardan bazı arkadaşlarımızı getirdik. Onları huzurunuza davet ediyorum. Onlar sahneye çıkınca bir iki cümle kurmam gerekiyor. Pozitif ayrımcılık olarak kabul edin. Hepinizin evlatları yaşında. Onları sahneye alırsam çok sevineceğim. Hoş geldiniz hocam. Gelin. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu sahnede olmak bizim için çok özel ve anlamlı. Ee, mavi gökyüzünü bize hedef koyan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygıyla, rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Ee, biz e, Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından ilk özel liseler arasında tanınmış okul unvanını aldığımız yıldan beri e, arkada bulunan dört tane uçak mühendisi kardeşim var ki üzerimizde çok büyük emekleri e, ve e, gayretleri var. Onlara teşekkür ediyorum. E, iki bin on dokuz yılında Antep'te düzenlenen bir platformda Cumhurbaşkanımızın elinden akıllı ulaşım alanında Türkiye birinciliğine aldığımız yıl ile başlayıp daha sonra TÜBİTAK Başkanımızın elinden ödül aldık. Selçuk Bayraktar Beyefendinin elinden ödül aldık ama bu gece hem yüzüncü yılımızı kutladığımız yılın içerisinde bu ödüle bizi layık gören başta Talip Bey'in ve ekibine çok teşekkür ediyorum ve jüri üyelerine şükranlarımı sunuyorum. E, bu kardeşlerimle YESEVİ Koca Türk ve YESEVİ Alparslan diye iki takım halinde bu yarışmalarda ödül almışlardı. Biz hep şunu söylüyoruz. Bu ülkenin gençlerinin bu ülkede bir nefesi olmalı, sözü olmalı. Dün bu sözü söyleyen abileri mezun oldu. Sektörde sizin yanınızda çalışıyorlar. Uçak mühendisliği okuyan kardeşlerimiz var. Uçak elektrik mühendisliği okuyan kardeşlerimiz var. Sektörde çalışan kardeşlerimiz var. Onların sözlerini kendilerine teslim ettik. Bugünkü bu kardeşlerimin sözleri bizde emanet. Yarın mezun olacaklar, sektörün içinde olacaklar, sözlerini kendileri söyleyecekler. He, bizden, bizden daha önce mezun olan kardeşlerimiz çok güzel kitaplar yazdılar bize. Bizleri hep alnımızı açıkta tuttular. Onlara da teşekkür ediyorum ama bu ödülü özellikle hem öğretmenler günümüzdü dün. Aybüke hocamızın şahsında bütün şehit öğretmenlerimize hitap ediyorum.
Bunun yanında genç kardeşlerim burada olduğu için Eren Bülbül nezdinde gençlerimize de iyi ki varsın diyorum. Eren Bülbül de iyi ki vardı, yarın da var olacak. Bu gençler onların yolunu takip edecek. Hepinize şükranlarımı sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz ve pırıl pırıl yeni havacıları da alkışlarınızla uğurluyoruz efendim.